Sihirli halkayla başlıyoruz. İkinci sırada da birinci sırada 6 tane, ikinci sırada 12 tane örüyoruz. Üçüncü sırada 2 tane örüyoruz, bir tane artırıyoruz. Toplamda da 24 tane. 2 tane örüyoruz, bir tane artırıyoruz. Toplamda da 18 tane, pardon, 18 tane. Dördüncü sırada da 3 tane örüyoruz, bir tane artırıyoruz. Beşinci sırada 4 tane örüyoruz, bir tane artırıyoruz. Altıncı sırada da 5 tane örüp bir tane artırıyoruz. Evet, en son 5 tane ördük, bir tane artırdık. Şimdi ters örgü yapıyoruz. Bu şekilde. Evet, arkadan alıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Böyle ilmeğin arkasından batıp çıkarıyoruz.
Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bisküvi kısmını bitirmiş oluyoruz. Evet, bisküvi kısmı bitti. Şimdi beyaz ipimizi alıyoruz. Bu şekilde ipimizi çıkarıyoruz. Tekrar aynı yerden batıp karşı taraftan çıkarıyoruz. Aynı yerden batıp karşı taraftan ipi çıkarıyoruz. Aynı yerden batıp karşı taraftan çıkarıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna kadar geldik. İkinci sırada artırmadan devam ediyoruz. Evet, artırmadan bu şekilde 4 sıra öreceğiz. Evet, 4 sıra ördük. Şimdi azaltmalara geçiyoruz. 5 tane örüyoruz. İlk önce bir tane azaltıyoruz. Şöyle yer belirlemek için koyalım. 5 tane örüyoruz. Bir tane azaltıyoruz.
Evet, tekrar 5 tane örüyoruz. Bir tane azaltıyoruz. Evet, şimdi 4 tane örüyoruz. Bir tane azaltıyoruz. 4 azaltıyoruz. Tekrar 4 tane örüyoruz. Bir tane azaltıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet, bu sırayı böyle tamamlıyoruz. Diğer sırada 3 tane örüyoruz, bir tane azaltıyoruz. 2 tane örüyoruz, bir tane azaltıyoruz. Daha sonra dolduracağız. Sonra da kapatacağız. Evet, en son 2 tane ördüm, bir tane azalttım. Şimdi bir tane örüyoruz, bir tane azaltıyoruz. Kapatana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bir tane örüyoruz, bir tane azaltıyoruz. Bir tane örüyoruz, bir tane azaltıyoruz. Azaltıyoruz. Kapatana kadar bu şekilde devam edelim. Daha sonra da şekerlemeler için süslemesini yapacağız. Evet, bu şekilde tamamladık. Şekerlemeler için de farklı renklerden ben bu şekilde böyle renkleri kullanacağım. Siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz.
Bu şekilde değişik yerlerinden ara ara işleyeceğiz. Bu şekilde. Evet, bu şekilde. Evet, ben ipim bitene kadar işledim. Sonra diğer başka renge geçeceğim. Bu kadar yeterli. Evet, şimdi yeşil iple yapalım.
Evet, bu şekilde istediğimiz renklerde işliyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Herkese teşekkür ederim.